Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle kilitleri nasıl desem yani kendi kilitlerinizden usandınız. Kilit istiyorsunuz. Bir yere başvurmanız lazım. Çözüm Volkan'da. Meraklı oyuncularda. Locker Master var. Bakın arkadaşlar. İstediğiniz bir tane indiriyorsunuz şuradan. Şunu indirmek istiyorsunuz. Yalnız bu yuvarlak da çok güzel. Kendi telefonumda kullanacağım bunu. Sırf video için değil. Hemen burada indiriyorsunuz. Heh, indirildi diyor. Buna basıyoruz. Bakın burada mesela bilmiyorsunuz. Bunu buraya çekince oluyor diyor. Arkadaşlar bu zor bir kilitler var. Tabii kendiniz zor kilit seçebilirsiniz. İstiyorsanız. Bunu böyle yapıyorsunuz işte. Zaten bunun direkt. Ama diyorsunuz ki siz mesela hangisini indirin? İndirilenler nerede? İndirilenler şuralarda bir yerlerde olması lazım. İndirilenler nerede? Neredeydi indirilenler? Nereye gidiyordu? Bu muydu? Bu muydu indirilenler? Bu mu? Heh, indirilenler burada arkadaşlar. İndirilenler burada. Ben önceden de bir şeyler indirdim. Burada arkadaşlar ben çok seviyorum bu uygulamayı gerçekten de. Kendi uygulamanızı, kendi kilidinizi yapabiliyorsunuz. Bir dakika. Evet. Kendi resminizi seçebiliyorsunuz buradan mesela. Heh, bunu seçin. Dönder, dönder, dönder. Bu ben. Next. Wallpaper'da da zaten resim seçtiniz. Buradan istediğiniz mesela şu yeşil şey sırf size göstermek için indiriyorum ha. Sırf size göstermek için indireceğim. İndireceğim. Şu basıyoruz mesela direkt geliyor. İndirdik. Bunu buraya koydunuz. Diyorsun ki ana gözükmüyor bu. Buradan bunu da seçiyorsunuz. Renk de var tabi. Ben bizim kanalın asıl rengini yapacağım. Tamam. Çok tatlı. Bunu böyle çekebiliyorsunuz. Burada mesaj ve arama geldiğinde bunda normal saat söylüyor burada. Ya kafanıza göre bazen de bunlar yok. Direkt içinde söylüyor. Mesela yazı da ekleyebiliyorsunuz. Direkt ben buradan hemen meraklı oyuncular yazayım.
Evet. Yazı tipini seçebiliyorsunuz buradan. Bazı indirmeli oluyor, bazısı indirmesiz oluyor. İndirmenize gerek yok bazılarında. Evet, Style'dan hemen renk seçebiliyorsunuz. Bakın. Daha demin ne boklar yaptım ben, büyüdü. Heh. Arkadaşlar, neye bastığımı bilmiyorum. Böyle büyüdü hemen 2 saniyede. Neyse. Neyse işte buradan değiştirebiliyoruz. Buradan öyle. Arkası herhalde bu. Arka taraf. Evet, arka pano bakın. Hop. İşte buradan da resim. Sonra burada nasıl kilitleyeceğinizi istiyor. Buradan seçebilirsiniz kendiniz. Burada parmak izi var. Gerçek parmak izinizi almıyor. Yani kim parmağını koyarsa açıyor. Bunu açarlar. Çalarlar. Mesela bir tane seçiyorsunuz. Ben severim böyle şekil şukul şeyleri. Kaldır kaldır abi, kaldır, vazgeçtim. Ha, mesela şu. Şunu şuraya koydunuz. Rengini ayarladınız. Diyor ki bunu burada çekince çekiyorsunuz açılmıyor. Neden? Çünkü daha düzenlemedesiniz. Burada dekorlar var. Bunları ben yapmayacağım. Ben sevmiyorum. Yani bunlar belki kız içindir ama erkeklerden de sevenler vardır. Hemen evet diyoruz mesela. Save. Bak burada işte. Buna burası bakın buna bastığınızda zaten söylüyor. Böyle. Arkadaşlar çok eğlenceli bir şey aslında. Kendiniz yapabilirsiniz. Sıkıldıysanız ekran kilidinizden yapın yani ya. Bir şey değil. Neyse öbür kilide geçelim. Hemen öbür kilide geçince görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen öbür kilidimiz AppLock. AppLock'tan kendi uygulamalarınızı kilitleyebiliyorsunuz. Evet bakın ipucu da koyabiliyorsunuz. Benim ipucum anam.
Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Da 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 da.
Evet. Tamam ya. Bakın arkadaşlar ayarlardan ilk önce AppLock'u açmanız lazım. Burada bakın hemen servislerden AppLock'u açacaksınız. Açacaksınız, tamam diyorsunuz. Açıyor.
Güç tasarrufu yapma ve çevreyi, tamam ya. Buradan hemen genel diyor. Buradan kilitlemek istediklerinize basıyorsunuz ama sizde böyle olacak. Ben önceden kilitledim çünkü bende var. Ben kullanıyorum şahsen. Burada oyunlarınızı, şeylerinizi, her şeyi kilitleyebilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuzda bulunan her şeyi. Kaldırmaya dahi mesela oyunu kaldıracakken kilit soruyor. Bunu bile kilitleyebiliyorsunuz. Mesela hemen göstereyim bir tane. Bunu kaldırmak istiyorum. Kaldır diyorum. Bak. Sormadı. Ayarlamayı unutmuşum. Neyse hemen ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar, uygulamayı kaldırırken nasıl kilitlendiğini buldum. Ama ben de bir şekilde olmadı. Arkadaşlar burada tamam. Burada bakın mesela bir APK yüklerken de soruyor. Paket yükleyicisi diyor. Mesela giriyorum şifremi. Diyor yüklemek ister misin? İptal. Ben size göstermek için oldu. Bakın kur kaldır diyor buradan. Hemen gelişmişlerden kur kaldır. Bunu da kitle yapacaksınız. Olacak. Sizde olur eminim. Bende bir bok olmuş. Bozulmuş yani. İpucu da ekleyebiliyorsunuz. İpucu nereden ekleniyordu? Neyse. İpucu da ekleyebiliyorsunuz siz. Tamam. Çıkalım. Hemen öbür kilidimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen son kilidimize, bu ekran kilidi bütün uygulamaları kilitlemek için değil arkadaşlar. Bu ekran kilidimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen adı CM Locker. Google Play'de CM kilitleyici olarak da geçebilir. Yani CM kilitleyici olarak geçebilir. Ben bunların linkini aşağıda hemen açıklamada bulabilirsiniz. Ama burada şifreye giriyorsunuz. Sizde şifre sormayacak. Ben önceden yaptığım için soruyor. Pardon. Yanlış yazdım. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Şimdi diyeceksiniz ki bununla bunun ne farkı var? Arkadaşlar bakın bunda resim ekleyemiyorsunuz. Şu yukarıda. Yukarıda. Resim ekleyemiyorsunuz ama buraya ekliyorsunuz. Ama sizde bu böyle olmayacak. Bu da böyle artı adama resim çekecek. Fotoğraf çek veya fotoğraf albümden seçin. İsteyen albümden de seçebilir. Ama benim resmim iyi. Ben kendi resmimi seviyorum. Kalsın öyle. Ama mesela şifreyi yazıyoruz. Mesela bu olsun. Tekrar görün diyor. Hop gidiyoruz. Burada sadece diyeceksiniz ki bu sadece bu mu var? Hayır, bu yok tabii ki de. Burada ekran kilitleri var. Şekilli şukullu, renkli, renksiz. Bakın burada fotoğraf var, burada fotoğraf yok. Burada böyle hep soldakinde fotoğraf var. Sağdakinde. Mesela arkadaşlar. Şimdi peki bunda fotoğraf var diyeceksiniz. Bunda fotoğraf var. Bakın bunu daire içine alınmış arkadaşlar.
Ama benimki daire için alınmış mı? Bakın bakalım, alınmamış. Ya ben ayrı şeyler istiyorum ama fotoğrafım da olsun tabii ya. Bir yerde de fotoğraf hava katıyor. Bakın ayılı şeyler var. Seçtiğiniz ayının gözleri kalbe dönüyor. Öyle şekiller var. Böyle şifreleme var. Böyle işte. Böyle insanlı. Hemen göstereyim isterseniz. Arkadaşlar pardon, birden elim değdi de kapanmış video kilitleyince. Göstererek seçtim arkadaşlar. Ama mesela buradan şifreyi açıyorsunuz. Mesela girip açabiliyorsunuz. Ama buradan işte imkansız başka türlü açmanız. Şifreyi girin açmanız imkansız. Mesela burada hemen 3 noktaya tıklarsanız sizde 3 nokta var, ben kronometre var. Kilit ekranımı paylaş. Ya paylaş diyoruz. Lütfen paylaşmadan önce kilidi aç. Açamazsınız. Bir. Bakın burayla bir bok olmuyor. Şimdi yani arkadaşlar bunu böyle bak, şifreye girmeden açmanız imkansız. Yani açabilirseniz artık ne yapın? Yoruma küfredersiniz. Çünkü açamazsınız bakın. Ayarlara tıkladık, şifre geldi. Bakın mesela şimdi alışveriş yap. Yine şifre geldi. Arkadaşlar bunu şifreye girmeden açmanız imkansız. Mesela bakın şifreye giriyoruz. Hop, tıkladığımız bütün şeyler geliyor. Ve burada AppLock size ikinci hatırlattığım uygulama. Evet arkadaşlar, sizden tekrar özür diliyorum, birden elimdeymiş, kapanmış. Kapanmış birden işte. Bu da baştan başladım. Yani videodan sonra bir küfür ettim, ne yalan söyleyeyim. Size değil ha, kendime. Çünkü yanlış, sizin bir suçunuz yok da yani. Kendi kendime yanlışlıkla basmışım yani, kapatayım derken basmışım oraya. Kapat, durdurmuşum. Hala ondan sonra da mal mal konuşuyorum ya. Ondan sonra dedim durdurayım artık videoyu. Durdururken anca buldum. Ne yalan söyleyeyim. Neyse hadi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.